Herkese merhaba arkadaşlar. Kafa Dengi T V'ye hoş geldiniz. Ben Fatih. A Y T iki boyutlu hareket ünitesi yatay atış hareketi konusuyla devam ediyoruz. Arkadaşlar yatay atış hareketi aslında e, gözünüzü korkutmasın. Yatay atış, atış hareketi aslında düşey atışla e, şeyin birleşimi. Bu e, herhangi bir farklı kuvvetin etkisi altında olmayan, yani F net'in sıfır olduğu hareketli bir cismin, yani eylemsizliğini koruyan bir cismin, ne de eylemsizlik olması demek durması anlamına gelmiyordu biliyorsunuz, eylemsizliğini koruması. Devam ediyorsa devam etmesi, e, aynı hızda anlamına da geliyordu. Eylemsizliğini koruyan, yani başka bir dış kuvvetin etkisinde o sırada olmayan yatayda, e, bir cismin hareketidir. Aslında bu cismi biz incelerken bir düşeyde bir de yatayda iş inceleyeceğiz. Öyle olunca çok kolay olacak arkadaşlar. E, şimdi şöyle düşünün. Ee, buradaki X M dediği, menzil dediği, e, yukarıdan belli bir yükseklikten atılan, e, sağa doğru atılan, sağa doğru belli bir, e, süratle atılan cismin, e, yere düştüğünde yatayda kat ettiği mesafeyi ifade ediyor. Ve bunu nasıl hesaplıyoruz? Süratiyle on metre bölü saniye hızla gidiyorsa mesela beş saniye gittiyse elli metre bölü saniye hızla, ya buradaki T'de işte zamanı bildiriyor. elli metre bölü elli, elli metre ilerlemiş oluyor. Yani X menzil dediğimiz şey elli metre oluyor arkadaşlar. İşte yükseklik, e, hesaplaması yaparken de aynen düşey harekette hesapladığımız gibi, e, şeyini hesaplıyoruz. Yüksekliğini hesaplıyoruz. E, burada dikkat etmemiz gereken bir şey var. E, G çarpı D'yi hesapla, T'yi hesaplarken, e, burada bizim dikkat etmemiz gereken şey, e, yataydaki <clears throat> yataydaki hız arkadaşlar. Onda belirlenen neydi? G'ydi arkadaşlar. Ee, gördüğünüz gibi burada, e, V Y'yi, e, hesaplarken V sıfıra herhangi bir şekilde katkı, ka-, V sıfırın herhangi bir şekilde katkısı olmuyor buna. Yani yataydaki hızı düşeydeki hızını belirlemiyor. Düşeydeki hızını belirleyen şey yer çekimi. Ee, ve aynı şekilde, e, bu cismin süratini bulmak istersek de V sıfırın karesiyle V Y'nin karesini alıyoruz. Ee, onu V'nin karesine eşitliyoruz. Pisagor yapıyoruz yani açıkçası. Bunu buraya getirip Pisagor yapıyoruz. Ee, şimdi şöyle düşünelim. Ben buradan, e, şu yeşil cismi yirmi metre bölü saniye hızla, e, sağa doğru atmış olayım arkadaşlar. yirmi metre bölü saniye hızla aş-, aşağı yukarı, e, sağa doğru attım. Bu yirmi metre bölü saniyeyi hepsinde tüm fazlarda koruyacak arkadaşlar. Ve, e, Burası da T bir, T iki, T üç ve T dört zamanları olsun. Bunların zamanların aralığı birbirine eşit olsun. Ve birer saniye olsun. Şimdi burada aşağı doğru sabit, pardon, serbest düşme hareketi olsaydı bu, burası beş, burası on beş, burası yirmi beş metre olacaktı arkadaşlar. Yani aslında biz burada hesaplamayı yaparken yüksekliğini beş, on beş, yirmi beşten kırk beş buluyoruz bunun. dört saniyede düştüğünü bildiğimiz için. Tabii menzilde ne buluyoruz? dört çarpı yirmiden seksen metre buluyoruz arkadaşlar. Genel olarak böyle çözülecek sorular. K noktasından dört metre bölü saniye hızla fırlatılan bir cisim düşey duvara M noktasında çarpıyor. Şimdi dört metre bölü saniye hızlı buradan fırlatmış ama bir de yer çekiminin etkisi altında olduğu için nasıl olmuş? Bu gelmiş böyle buraya çarpmış. Şöyle eğimli bir şekilde gelmiş. M noktasında çarpmış. K L arası iki metre olduğuna göre L M kaç metredir? Şimdi K L arası iki metre ise dört metre bölü saniye hızla giden bir e, cisim bu K L arasını iki, e, pardon, yarım saniyede tamamlar. Yani bir bölü iki saniyede tamamlar. E, biz yüksekliği nasıl buluyorduk? Ortalama hızla, yani ortalama hız dediğimiz e, bir bölü ikinci saniyede buraya geldiğinde e, <clears throat> henüz hızı normalde bir saniye olsaydı on metre bölü saniye olacaktı. Yarım saniyede doğru orantılı artıyordu biliyorsunuz hız. Yarım saniyede beş metre bölü saniye olacak. Yani beş metre bölü saniye burası. Burası sıfır artı sıfır bölü iki. Yani iki buçuğu. Biz neyle çarpıyorduk? T ile çarpıyorduk. iki buçuğu yine bir bölü iki ile çarparsak ne olacak cevabımız? bir virgül yirmi beş. Yani bu şu demek değil. Ee, normalde burası dört metre olsaydı iki metre değil de ne olacaktı? M noktası beş olacaktı. E o zaman iki metre olduğuna göre burası iki buçuk olur diyemiyoruz. Çünkü neden? Şu şekilde bir artış oluyor değil mi? Yani doğrusal bir artış olmadığı için e, alınan mesafede. O yüzden e, biz şeyi yapamıyoruz. Bu doğru orantı şeklinde işte burası beş olurdu dört olsaydı, iki olduğu için iki buçuk olur diyemiyoruz. Ona dikkat edin. X, Y cisimleri şekildeki konumlarından yatay doğrultularda sırasıyla on metre bölü saniye, sekiz metre bölü saniye büyüklüğündeki hızlarla fırlatılıyor. X, Y cisimleri sırasıyla K L noktalarına düşüyor. Buna göre K L, K L uzunluğu kaç metredir? Şimdi arkadaşlar öncelikle kaç saniyede düştüğüne bakalım bunların. Ee, X cismi iki saniyede düşüyor. beş on beş çünkü. iki saniye boyunca yirmi metre, on metre bölü saniye hızla giderse K cisminin başlangıç noktasına olan uzaklığı yatayda yirmi metre olur arkadaşlar. Ee, Y cismi de kırk beş metre yükseklikte beş, on beş, yirmi beşten bu da üç saniyede düşüyormuş. sekiz metre bölü saniye hızla üç saniye boyunca yatayda hareket ederse yatayda aldığı mesafe yirmi dört metre olur. Aralarındaki fark da dört metre arkadaşlar. K L'yi soruyor zaten bize. Sürtünmesiz bir ortamda P düzeyinde sabit ve elli metre bölü saniye hızla giden bir helikopter K noktasına geldiği anda bir cisim helikoptere yatay, bir cisim helikoptere yatay olarak fırlatılıyor. Yani helikopterden fırlatılıyor. Ama sağa doğru mu fırlatıyor, sola doğru mu fırlatılıyor onu bilemiyoruz. Birazdan bakacağız.
Ee, cisim L noktasında L noktasından geçtiğine göre cismin K ve L noktalarından geçtiğini biliyoruz. Hangileri doğrudur diyor. Şimdi cisim K ve L noktalarından geçtiyse öncelikle L noktasına gelene kadar ne kadar süre geçmiş? Bildiğimiz bir şey var. O da metre olarak onar metre aşağı doğru bir saniyede düşeceği arkadaş. E, pardon. Metre olarak düşme miktarını biliyoruz. O da ne olacak? Birinci saniyede beş metre, ikinci saniyede on beş metre olacak arkadaşlar. Şimdi birinci saniyede beş, ikinci saniyede on beş ise kırktan yirmiye kadar yirmi metre düşmüş. Demek ki K'dan L'ye iki saniyede gelmiş. K'dan L'ye iki saniyede geldiğine göre yataydaki hızı da saniye ile doğru orantılı olacaktı arkadaşlar. V çarpı T'yi de hatırlarsanız yatayda kat ettiği mesafe. Ee, birinci saniyede bu kadar yol kat etmiş. İkinci saniyede bu kadar yol kat etmiş. Şimdi normalde bunun başlangıç hızı e, helikopterden fırlatılmasaydı da sabit olarak bırakılsaydı ne olacaktı? Sağa doğru elli metre bölü saniye olacaktı değil mi? Ama ne yapmış? Sağa doğru yirmi metre bölü saniye hızla gitmiş. Demek ki bunu sola doğru otuz metre bölü saniye hızla fırlatmışlar ki e, bunların bileşkeleri sağa doğru yirmi metre bölü saniye olmuş arkadaşlar. Biz artık neyi biliyoruz? E, bunun yataydaki hızını biliyoruz. yirmi metre bölü saniye. Ve neyi biliyoruz? L noktasına ne kadar saniyede geldiğini biliyoruz. iki saniye. Cisim helikoptere göre on metre bölü saniye hızla fırlatılmıştır. Yanlış. Fırlatıldıktan iki saniye sonra L noktasından geçmiştir. Evet. bir, iki. L noktasından yirmi kök iki metre bölü saniye hızla geçmiştir. Şimdi onu nasıl bulacağız? L noktasındaki yataydaki hızı bunun yirmi. Hala devam ediyor. Aşağı doğru olan hızı ne? Artık on, yirmi. O da yirmi metre bölü saniye değil mi? Çünkü e, kazanmış o kadar hızı. Burada on kazandı. Burada da on kazandı. Yer çekiminden yirmi oldu. Şimdi ben bunları birleştirirsem ne olacak? E, kırk beş kırk beş doksan üçgeni A A A kök iki, yani A'lar yirmi beş ise e, hipotenüs de yirmi kök iki olacak. Bu da doğru. Cevabımız iki ve üç arkadaşlar. Dersimizin sonuna geldik. Ekstra serimizden işlediğimiz konunun sorularını çözmeyi unutmayın. Görüşmek üzere.